Selam dostlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu an bu ses kaydını merdiven dairesine çekiyorum. O yüzden sesim yankı yapabilir. Bugün insanlar geçiyor. İnsanlar geçiyor. Tamam, devam ediyorum. Her sene olduğu gibi bu sene de doğum günümü tabii ki de beraber kutlamak zorundayız. Sizi çok seviyorum. Ve sizinle doğum günümü kutlamazsam içimde bunun eksikliğini hissedecektim. İyi ki varsınız. Ve doğum günümü kahveyle kutluyoruz. Çünkü kutluyoruz ne ya? Neyse, bunu da kesmeyeceğim. Çünkü bugün 3 kere pasta yedim ve kahve size özel diye bunu kendi kafamda yorumladım. O yüzden kahveyle kutlayacağız. Bu buzlu kahveyi de çok seviyorum. O yüzden çok sevdiğim bir şeyle kutlamayı çok istedim. Çünkü sizi de çok seviyorum. Bu kadar. Şimdi doğum günü şarkımı söyleyeyim mi kahve yaparken bilmiyorum. Bu arada şarjım %3'tü bu videoları çekerken. O yüzden videonun ortasında şarjım bitiyor. Ayrıca kahve yaparken de buzlu bardağı doldururken salak olduğum için çekmeyi unutmuşum. Şimdi doğum günü şarkıma geçelim, yeter artık. Muazzam birisin, harika birisin, nasıl bu kadar mükemmel olabiliyorsun? İyi ki doğmuşum ya, of ne mutluyum ya, İyi ki doğmuşum ne güzelim mutluyum, of muazzamım ya. Evet arkadaşlar, kendimi de alkışladığıma göre size ufak bir böyle Kore turu yapıyorum ve kahvemi içtiğimi gösteriyorum. Burada siz yanımdaymışsınız gibi hissediyorum. Sizi çok seviyorum. Video bu kadardı. İyi ki varsınız. Ben de iyi ki varım. İyi ki de doğmuşum. Bu kadar yani, kendimi övmeme gerek yok. Sürekli de bu kadar dememe gerek yok. Bıktım artık. 4 yıl oldu yani bu platformdayım. Platform deniyor diye yorumladım YouTube'u. Hep aynı kelimeler, aynı cümleler. Gidiyorum artık. Görüşmek üzere.